Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar bir videoyla karşınızdayım. Öyle gözüküyor ki bizim Türkiye'de, yani Giresun'da aslında yine bir durum var. Göze kulağa gerçekten hoş gelmeyen bir video. Bundan dolayı benim Instagram ve Twitter DM'ler zaten patladı. Bu videoyu benden yorumlamamı istediniz. O yüzden sabah 7 burası, bu videoyu yapmaya karar verdim sizler için. Kısa bir video ama bir iki yapacağımız yorumlar var. Bakalım sizler neler düşüneceksiniz. Olay Giresun'da oluyor. Alacak verecek meselesi yüzünden iki tane arkadaş birbirlerine giriyorlar. Ve burada bir silah çekiliyor. Ondan sonra durum bayağı karışıyor. Ve olayın en kötüsü arkadaşlar, bu durum iki tane polis arkadaşımızın, trafik polisi arkadaşımızın önünde oluyor. Neyse, videoyu izleyelim bakalım sizler neler düşüneceksiniz. Ama izlemeden önce arkadaşlar, Amerikan Aynasız, yani bu kanala abone değilseniz, abone olursanız bana büyük bir destek vermiş olursunuz. Aynı zamanda Twitter Amerikalı Aynasız, Instagram Amerikalı Aynasız. Instagram'da Amerikalı Aynasız'ın hepsini yazmanız gerekiyor ta Z'sine kadar. Yoksa fan sayfaları falan çıkıyor ama benimki çıkmıyor. Çünkü arka plana atılmış bir hesap. Maalesef. Yoksa şu anda yüzlerce binlerce takipçimiz olurdu. Ama maalesef kimse hesabımızı bulamıyor. Neyse. Takip ederseniz bana destek vermiş olursunuz. Neyse, videomuza başlayalım. Arkadaşlar, video olayın ortasında başlıyor. Yani bu olayın daha öncesini göremiyoruz. Ne oldu, ne bitti, kim yaptı? Burada ya birisi bir kendisini mi savunuyor yoksa birisi ofensif, yani saldırı amaçlı mı bir şey çekiyor bilemiyorum, göremiyorum burada. Tek gördüğümüz şey arkadaşlar, video başlar başlamaz iki kişi üst üste bir hemen hemen ve o kadar. Yani ne oldu ne bitti bilmiyoruz. Bakalım. Öyle gözüküyor ki şu alttaki arkadaş, yani silah şu arkadaşın elinde. Şu alttaki arkadaş da o silahı korumaya çalışıyor. Yani hamle konusunda güzel bir hamle. Hani şimdi bazı insanlar, bizim Türkiye'de gördük bunu bayağı. Hatta burada da oluyor. Adam yüze yumruk falan atmaya çalışıyor. Elinde silah olan adamın. Yumruk mumruk ne yapıyorsun? Yani amacın seni gerçekten o en büyük tehlikeye sokan durum o silah. O silahı bir şekilde müdahale edip hayatın pahasına, ki hayatın pahasına o silahı tutup kendinden uzaklaştırman gerekiyor. Görebiliyoruz. Burada iki tane polis arkadaşımız var. Ne yapacaklarını bilemiyorlar. Maalesef kimseye saldırmıyorum burada. Biraz hassas milletiz biliyorum. Ondan dolayı böyle yorumlar yapmak zorundayım. Polis arkadaşlar ne yapacaklarını bilmiyorlar. Onların da kafaları karışık. Bu polis arkadaş silahını çekti ve bir müdahale etmek istiyor. Ne olur ne olmaz muhabbetine, ama herhangi bir şey yok.
Vallahi en sonunda bu adam silahı aldı, öyle gözüküyor. Evet. Evet, aldı. En sonunda çok güzel silahı elinden alabildi ve tam o dakikada polisler geliyor. Ve polisler direkt bu adamdan bu silahı almaya çalışıyor. Öteki adamdan. Burada polisler çok kolay vurulabilir. Ve bu polis arkadaş bu silahı aldı ve öteki elemanı geri çekmeye çalışıyor. Bir şeyin farkına varın arkadaşlar. Ben bu videoyu durduruyorum arkadaşlar. Kendiniz izleyebilirsiniz. Şuradaki arkadaş var ya, orijinal silahlı olan, şu anda tamamıyla tek başına. Yani kimse uğraşmıyor bile bu arkadaştan. Böyle bir şey olabilir mi? Polis arkadaşlar, burada sizlere soruyorum, hatta söylüyorum diyeyim daha doğrusu. Burada iki kişi var. Olayın içerisinde bir silah var. Neden bu iki kişi sert bir müdahale almıyor sizden? Sert derken vurmadan bahsetmiyorum. Direkt bir iki tane polis arkadaş birisine, bir iki tane polis arkadaş birisine direkt yakalayıp kelepçelemek. Bakalım ne oldu ne bitti. Kim zanlı, kim zanlı değil. Ne oluyor? İkinci bir silah var mı? O yoksa bıçak çıkaracak mı birisi? Bilemiyorsun. Nasıl olur da bu adamlar böyle serbest gezer bundan sonra? Şuraya bakın, tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Bak. Polis arkadaşlar buradan silah almaya çalışıyor elinden. Polis de vurulabilir. Şimdi biliyorum burada kimse, polisler vurulmadı. Olay böyle bitti. Bak biz Türkiye'de olayı böyle hallediyoruz diyen arkadaşlar olabilir. Ya ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Ben de isterim bütün olayların herhangi bir şekilde kimseye zarar gelmeden çözülmesini. Tabii isterim ben. Ha, tamam, adam yaşamayı hak etmeyen bir adamsa o zaman o başka bir konu değil mi? Ama şundan bahsediyorum. Burada bir risk var. Sen silahlı bir ortama elinle giriyorsun. Tamam, güzel bitti. Ama burada güzel de bitmeyebilirdi de. O silahtan hani adam niyeti kötü olmasa bile, yani niyetin zaten geç de adam o karmaşa içerisinde yanlışlıkla silah patlayıp bir tane polis arkadaşının hayatını kaybedebilirdi ya da çok kötü bir yara alabilirdi ya da bir vatandaş orada bir yara alabilirdi. Ya daha kötü olabilirdi. Yani bunlar çok tehlikeli hamleler. Ve bu polisler sadece birisine odaklanmış. Belki polisler burada geldiği zaman ilk gördükleri şey o adamın elinde silah var ya, belki onu zanlı olarak gördüler. Ama fark etmez. Burada hiç kimseye güvenmeyeceksin. Direkt herkese müdahale edeceksin. Neyin ne olduğunu bilmiyorsun çünkü. Biraz geriye alacağım. Şuraya getireceğim konuyu. Evet arkadaşlar. Olayın başında görüyorsunuz. İki tane trafik polisi var.
Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Arkadaşlar silah var ve bir kavga esnasında o namlu her yere gidecek. Şimdi Amerika'da olsaydı nasıl olurdu anlatayım ki siz daha iyi bilin. Amerika'da olsaydı konu çok belli burada. Polis burada gidip tak o silahını çekmiş kişiye hemen kendi silahıyla müdahale etmiş. Yani ben burada olsaydım, yani bu olay benim karşımda olsaydı ben kesinlikle bu silahını çekmiş kişiye silahla müdahale ederdim. Tabii burada bir çok dengesiz, yani denge derken çok kötü bir durum var. Mağdur adamın hemen yanında. Yani silahla müdahale ederken mağdura da müdahale edebilmiş olursun. Ama bu tür durumlarla karşılaşmış, yani çok karşılaştık Amerikan polisleri olarak. Burada çok yakın mesafede olduğun için biraz contact shot, yani daha da yakınına gidip kişiyi vurup etkisiz hale getirebiliyorsun. Çünkü buradaki amaç kişiyi öldürmek değil arkadaşlar. Buradaki amaç kişiyi etkisiz hale getirmek ve mağduru kurtarmak. Önünde olan bir şey, silahı çeken kim görebiliyorsun. Buradaki trafik polisleri için konuşuyorum. Yani burada bu adam vurulsa aklım hayalime gelmiyor yani bu hangi mahkeme bu polisi suçlu bulabilir? Ya siz bana söyleyin arkadaşlar. Yorumlarda siz bana söyleyin. Burada bu polis arkadaş direkt çıksa bu adamı tak tak iki tane böyle göğsünden artık kafasından neyse yani vurup indirse, bir mahkeme polis sen yanlış yaptın, yapmamalıydın bunu deyip ceza evine atar mı polisi? Siz bana söyleyin yani benim aklıma, yani Amerika'da bunu yapsan polisin herhangi bir suçu yok. Polis hatta 2 hafta sonra tekrar işinde. Yani böyle bir durum. Hani Türkiye ortamı diyelim. Yani hani Türkiye'de polisler bacaktan falan vurma olayı oluyor ya. Onu yapabiliyorlar. Burada bu polis neden müdahale yapmadı? Siz bana söyleyin. Merak ediyorum. Benim bilmediğim bir şeyler mi var burada? Çünkü video direkt ortada başlıyor. O yüzden siz söyleyin. Ben fazla burada sert yorumlar yapmak istemiyorum bazı konularda ama burada bir müdahalenin gerekli olduğunu düşünüyorum. Ama o müdahale verilmedi bu iki polis arkadaşlar tarafından. Sonra gelen polis arkadaşlar neyin ne olduğunu bilmiyor tam olarak. Yine de olsa bir müdahale veriyorlar. Yani ellerine sağlık, olayı düzeltiyorlar orada. Ama o da çok riskli bir müdahale. Bence burada bir silah var. Verilen müdahale de silahla olmalıydı. Şahsi düşüncem. Çünkü ben o riski almıyorum arkadaşlar. Siz alırsanız size kalmış ama ben o riski almıyorum burada. Ama buranın kötü yanı maalesef bir rehine mi diyeyim artık. Böyle bir kötü durum var. Rehineye de zarar gelebilir burada. Neyse görüyoruz burada. Polisler herhangi bir şey yapmıyor. Ondan sonra öteki polisler geldiği zaman, evet, öteki polisler geldiği zaman, evet.
Evet, şu yorumu yapmak istiyorum. Bu adamın vurduğunu görmene rağmen, olayın içinde olduğunu görmene rağmen neden bu adama arkanı dönüyorsun arkadaşlar? Yapmayın bunu. Hiç kimseye güvenmeyin. Olay yerlerinde hiç kimseye güvenmeyin. Böyle durumlarda abi herkes tak tak kelepçeyi yemeli. Kelepçe takmak kötü bir şey değil. Kelepçe takıyorsun. Sadece durumu ön araştırma yapıyorsun, soruşturma yapıyorsun. Ondan sonra güle güle. Ben çok mağdurlara kelepçe taktım arkadaşlar. Kötü bir şey değil. Ne olduğunu bilmiyoruz. Herkesi güvenceye almak istiyoruz falan diyoruz. Ondan sonra soruşturmaya başlıyoruz. Ondan sonra bırakıyoruz gerektiği zaman. Burada bir de arkasını dönüyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bir silah varsa ikinci silah da olabilir. Bir bomba varsa ikinci bomba da olabilir. İki tane varsa üçüncü de olabilir. Silah yoksa bıçak çıkabilir. Bir şeyler olabilir. O yüzden kimseye güvenmeyin. Ve video bu kadar arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Fazla derinlere gidip tam böyle tek tek taktik yorumlar falan yapmak istemedim. Böyle yüzeysel birkaç şey söyledim sizlere. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yorum olarak yazın. Bu olayda benim bilmediğim şeyler var mı? Hani kamera önünde, kamera başlamadan önce, video başlamadan önce olan bir şeyler varsa benim bilmediğimi söyleyin, belki bu videonun bu akışına sebep verdiği için. Söyleyin arkadaşlar, bu video bittikten sonra ne olduğunu bitti bilmiyorum. Ama muhtemelen herhalde kişi gözaltına alınmıştır diye düşünüyorum. En azından ki yani oha o kadar da olsun. Düşüncelerinizi yorum olarak yazın arkadaşlar. Ben de aynı fikirde misiniz değil misiniz ve neden? Neyse bu kadar. Tekrar diyorum, kanalı takip etmiyorsanız takip ederseniz bana destek vermiş olursunuz. Amerika Aynasız Instagram, bütün hepsini yazmanız gerekiyor. Twitter Amerika Aynasız, Discord'da arkadaşlar Amerika Aynasız ilginizi çekiyorsa takip ederseniz bana destek vermiş olursunuz. Neyse arkadaşlar, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.